Karşımızda şöyle bir sorumuz var. Diyor ki 40 kişilik bir sınıfımız var. Futbol oynayanlar 18 kişi, basketbol oynayanlar 14 kişi. Her ikisini de oynayanlar 4 kişi. O zaman en güzeli bir kere bizim bu işi bir görselleştirmemiz olur bence. Kim ne yapıyor bir görmekte fayda var. Şimdi futbol oynayanları şuraya, basketbol oynayanları buraya, sınıfın tamamını buraya şöyle yazalım. 4 kişi her ikisini de oynuyor. En içten başlıyorum.
Ortaya
Buraya yazdım. 18 kişi futbol oynuyorsa, 4'ü her ikisinde oynuyorsa sadece futbol oynayan 14 kişi var demektir.
14,
Burada bakıyorum 14 kişi basketbol oynuyormuş. 4'ü her ikisini oynadığına göre sadece basketbol oynayan 10.
10.
Şöyle baktığım zaman 28 kişi var. Sınıf 40 kişi değil mi?
Çıkartacağımızı 18. Oynamıyor. 12 pardon.
12 değil mi? 12 kişi hiçbir şey oynamıyor demek.
Evet.
Buradan biz bu sonuca varıyoruz. Artık şu A, B şıkları bizim için çocuk oyuncağı. Çünkü istenilen durumu belirlemek çok kolay. Tüm durumu belirlemek çok kolay. Demiş ki bize buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin basketbol oynamama, yani şu 14'ün dışında olma ihtimali nedir diye soruyor. 14'ün dışında bakın şu ikisinin toplamı var. İstenilen durumun istenil bölü tüm durum diyelim şöyle. Şimdi istenilen durumum 14 artı 12'den 28. Yani ya futbol oynayacak sadece ya da hiçbirini oynamayacak. Böylece basketbol oynamamış oluyor değil mi? Tüm durumum 40.
Evet.
Budur. Burada bir sadeleştirme yapabiliriz. Mesela 4 ile sadeleştirirsek 7 defa var. 4 ile sadeleştirirsek 10 defa var. 7 bölü 10 şeklinde basketbol oynamama olasılığını bulabiliyorum gençler. Tamam.
Tamam hocam.
Gelelim ikincisine. Buna göre diyor bu sınıftan rastgele seçilen iki öğrencinin ikisinin de futbol ve basketbol oynama olasılığı demiş. Futbol ve basketbol diyor bakın. Ve demiş. Şimdi ikisini de biz nereden seçeceğiz? Buradan seçeceğiz mecburen. Tamam.
4 bölü 40
İki yoldan yapılabilir. 4 bölü 40. İkinciyi seçmek 3 bölü 39 diyebilirsiniz.
bir de çıkartarak da 3 bölü 30.
Veya artık kombinasyonu öğrendik biz. Seçme olayı da geçiyor ya. Oradan da çözsek olur. Biz şu 4 kişiden 2 kişi seçeceğiz.
Tüm durumum ne? 40 kişiden 2 kişi seçeceğim.
Evet.
Dikkat ederseniz istenilen durumum şuradan 2 kişi seçmekti. Bakın 4 çarpı 3 bölü 2. Tüm durumum 40 çarpı 39 bölü 2. Burada dikkat ederseniz aynı kapıya çıkıyor. Tamam. Yani bunu neden söyledim?
Tamam.
Yani üsttekiyle çözülmüyor mu? Çözülüyor tabii ki. Karman çorman seçimler gelebilir yani. Baktınız işin içinden şu haliyle çıkamıyorsunuz. Direkt seçemiyorsunuz. Dur bir kafamı rahatlatayım. Şöyle sakin olayım, bir çözeyim dediğiniz zaman ayrı ayrı istenilen durumu kombinasyonuna seçebilirsiniz. Tüm durumun kombinasyonunu seçebilirsiniz. Zaten bunu buna böldüğünüz zaman yine size aynı sonucu verecektir. Tamam.
Tamam.
13. Neticede 1 bölü 130'muş bizim futbol ve basketbol oynayan bir iki kişiyi birden seçme ihtimali. Var mıdır sorusu olan?
Yok hocam.
Geçelim mi?
Geçelim ben.
Evet. Bir sonraki örneğimize geçiyorum. Bu süre zarfında ben yoklamaya alayım. Siz de İki şartı da birden sağlayacak. Bakıyorum hem erkek hem sarışın olan 6 kişi var. Toplam sınıf mevcuduna bakmam lazım şimdi. Sınıf mevcuduna bakınca 6, 5, 11, 11, 11 daha 22, 8 daha toplamda 30 kişi varmış. O zaman tüm durumumda 30. Şöyle bir sadeleştirme yaparsanız 1 bölü 5 olarak buluyorsunuz gençler. Tamam. Geldik ikincisine.
Tamam.
Erkek veya sarışın demiş. Şimdi erkek olma ihtimaline bakıyorum. Burası. Sarışın olma ihtimaline bakıyorum. Burası. 6 ikisinde de ortak olduğu için iki kere yazmak lazım. Şu maviyle taradığım bölümü sayacağız yani. 11, 11 daha ne yapar? 22 kişinin ya erkektir ya da sarışındır.
22, 30,
Geldik buraya. Veya sarışındır pardon ya da dedim. Toplam tüm durumum yine 30. Sadeleştirirsek biz bunu 2 ile 11 bölü 15 olarak olasılığını buluyoruz gençler.
10, 15.
Anlaşılmayan bir yer var mıdır?
Yok hocam.
Nasıl? Zor mu?
Hayır, kolay.
Olasılık. Bunu unutmayın işte. Yani ileride sorular gelince o olasılık soruları zordu duymak istemiyorum. Zor değil çünkü. Dikkatini verip anladıktan sonra yapamayacağınız olasılık sorusu yok. Geldik buraya.
Tamam.
Haydi bakalım. Bize bir torba var. Görselleştirmeyi seviyoruz. Hemen görselleştirelim. İçinde 3 tane mavi, 2 tane kırmızı, 5 tane de sarı bilye varmış. Bu torbadan hiç rengine bakılmaksızın rastgele 2 bilye çekiliyor arda arda. Çekilen bilye geri atılmıyor. Bilyelerin farklı renkte olma olasılığı nedir diye bize soruyor. Farklı renkte olma olasılığı nedir diye soruyor. Ağaç diyagramı dediğimiz diyagramla çözelim. Mavi gelmesi, kırmızı gelmesi, bir de ne? Sarı gelmesi ihtimali var. Mavi gelmesi ihtimaline birinci bilyenin bakalım. Nedir? 3 bölü 10. Değil mi? Birincinin mavi gelmesi. Çektim. Mavi gelmesi 3 bölü 10. Değil mi?
Evet hocam.
Hı. Devam ediyorum. Burada da yine dallanıyor bakın. İkincisinin mavi, kırmızı, sarı gelmesi ihtimali var. Beni ilgilendiren husus kırmızı veya sarı gelmesi. O yüzden yani şöyle üstünü altını şey yapmayacağım. Çünkü ne demiş? Farklı renkte olmasını istemiş. O yüzden tutup da tekrar şöyle üstte mavi gelmesi, şuraya kırmızı, şuraya sarı, o ihtiyaca göre yapılır. Ama şu an bize ne lazım? İkincisinin maviden farklı bir şey olması lazım. Yani kırmızı veya sarı gelmesini düşünmem lazım. Kırmızı sarı toplam, şuraya farklı diye yazalım. 7 tane ihtimal var. Ama top sayısı bir tane azaldı değil mi?
Evet.
Evet. Yani birincinin mavi, ikincinin maviden farklı gelmesi olasılığını artık ben bulabilirim. Güzel bir çarpma işlemiyle tabii ki de 3 bölü 10 ile 7 bölü 9'u çarpmalı. Buradan da sadeleştirince 7 bölü 30 ihtimalle maviden farklı gelir. Gelelim şimdi birincisini çektiğimizde kırmızı gelseydi. Kırmızı gelmesi ihtimaline bir bakalım. 2 bölü 10 değil midir?
Evet.
Evet. Şimdi ikincisinin yine farklı gelmesi beni ilgilendiriyor. Yani dediğim gibi başka sorularda siz bunu yine mavi, sarı, kırmızı diye ayırırsınız. Ağaç şeklinde devam edersiniz.
8 bölü 9.
Kırmızının dışında mavi ve sarı gelebilir ki bu 8'dir sayısı. Top sayımız bir azaldı. Bunun olasılığını hesaplayalım. 2 bölü 10 çarpı 8 bölü 9 yapar. Buradan da şöyle sadeleştirince şu sadeleşir 5 diyelim. Keşke sadeleştirmesek miydik ya? Sonra toplayacağız ya bunları. İyisi mi biz sadeleştirmeyelim ya. Sonra tekrar payda eşitleyeceğiz. Aynı yola çıkacak iş. Sadeleştirmeyelim. Aynen. Sadeleştirmeyelim.
3 kere 7 21 90. Şuraya gelelim. 16 bölü 90. Gelelim sonuncuya. Sarı gelmesi. 5 bölü 10.
5'e
Sarının dışında farklı bir renk gelmesi de yine sarının dışında kırmızı ve mavi gelse olur.
5 bölü 9.
5 bölü 9'dur diyoruz.
5,
Sonuç 5 bölü 10 ile 5 bölü 9'u çarparsak 25 bölü 90 ihtimalle de bu kombinasyon ortaya çıkar.
25, 9.
Evet, artık birincisi mavi gelse de farklı gelmesini, birincisi kırmızı gelse de farklı gelmesini, birincisi sarı gelse de farklı gelmesi olasılıklarını bulduk. Toplamda farklı gelme olasılığımız neymiş? Hemen bir bakalım. 21 artı 16 artı 25 bölü 90 ihtimalle renkler farklı gelecektir.
5, 24.
Hemen şurada güzel bir toplama yaparsak 12'nin ikisi elde var. 1, 62 mi yapıyor?
Evet hocam.
Bölü 90'dır diyoruz gençler. Tabii ki de sadeleştirmemiz mevcut. Hemen 2 ile bir sadeleştirelim şunu. 31 bölü 45 yapıyor gençler. Var mıdır sorusu olan?
Yok hocam.
Bu kadar. Şu ağaç diyagramını yaptığınız zaman özellikle bu tarz sorularda çözemeyeceğiniz soru yok. Çünkü bütün ihtimalleri yazıyorsun. Bütün, yani olabilecek tüm ihtimalleri yazıyorsun. Dolayısıyla atladığın bir ihtimal kalmamış oluyor yani. Tamam.
Tamam hocam.
Biraz işlem bollaşıyor sadece. Geçiyorum.
Geçin hocam.
Geldik buraya. Demiş ki elimizde bir A kümesi var. Bunun elemanları eş katları yazılmış, torbaya atılmış, torbadan çekilmiş. Bize üzerindeki sayının negatif veya çift olması soruluyor. Vakit kaybetmeden isterseniz başlayalım. Hep aynı tarz olduğu için. Önce elemanları yazmamız lazım değil mi? Liste yöntemiyle bir yazalım.
Evet.
A kümesi demiş. X'lerden oluşur. Öyle ki mutlak X 5'ten küçük olacak.
O zaman bir eksi beşlisi bir de beşlisinin arasındakiler.
Aynen öyle. Eksi 5 ile bunun anlamı ne? Eksi 5 ile artı 5 olacak ki ben mutlaktan çıkardığım zaman her durumda 5'ten küçük olabilsin sayı. O zaman elemanları yazalım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5'tir diyorum bunun elemanları. Çünkü tam sayı demiş.
Hı hı.
Şimdi buradan biz çekiyoruz. Kart çekiyoruz.
Negatif.
Negatif 5 tane.
0, 2,
Çift veya çift demiş ya. Şimdi negatif çiftleri saymaya gerek yok. Ne var şurada? 2 var. 4 var. 2 tane de bu. 2 tane. A, pardon 0 da var ya. 3 tane. Toplamda istenilen durumum nedir benim? 8.
8,
İstenilenim 8. Şimdi tüm durumu bulalım. Kaç sayımız var toplam?
11 var. 11.
11. İşte bu kadar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?
Anladık hocam.
Güzel.
Yok.
Çok güzel. Geçelim mi?
Geçelim hocam.
Geçelim.
Haydi bakalım. Bu soruyu da size bırakayım bari ya. Hadi bakalım. Anlamak en önemlisi. Bir şirket 300 tanesini A, 200 tanesini B biriminde olmak üzere günde 500 pantolon üretmektedir. İki tane birimimiz var bizim. A birimi, fabrikanın A bölümü, B bölümü de diyebilirsiniz. B bölümü. Günlük A bölümünün üretim kapasitesi 300, öbürünün de 200. Toplamda ne yapıyormuş? 500 tane pantolon üretiyormuş. Şimdi diyor ki A'da %5 defolu çıkıyor. %5 ise 300'de şöyle defolu sayısı 15'tir.
15 değil mi?
Defolu 15 tanesi defolu çıkar. Öbüründe de %10. 200 tane yapmış. Burada da 20 tanesi defolu çıkar gençler. Yani günlük toplamda 35 tanesi defolu çıkmış oldu bu durumda. Buna göre diyor bu depodan rastgele alınan bir pantolonun defolu olma, yani nerede üretildiğine bakmıyoruz, veya A biriminde üretilmiş olma olasılığını bulalım diyor. Yani ya şu satırda olacak ya da bu satırda olacak. Ama şurada şuna dikkat edin, 15 bunun içinde de var. Yani bunu tekrar iki kere saymamamız lazım. Tamam? Yani ben burada sağlam çıkanları ayrı bir satır yapmadım.
Tamam hocam.
Şimdi A biriminde üretilme ihtimali 300. Defolusu da içinde. Defolu çıkması ihtimali diğer banttan 20. Yani benim istenilen durumum neymiş? 320. Tüm durumu hemen hesaplayalım. Tüm kaç tane üretiliyor?
305,
Aynen 500 tane üretiliyor. Hemen sıfırları bir sadeleştirelim. Sonra bir de güzel bir ikiye bölelim. Şöyle iyisinden güzelinden 16 bölü 25'tir diyoruz gençler.
25.
Anlaşılmayan bir yer var mıdır?
Yok hocam.
Bu arada sadeleştirme tekniklerini de kapıyorsunuz inşallah. Daima önce sadeleştirmeyi yapın. Sonra çarpma bölme çarpmaları yaparsınız. Aksi takdirde bakın iş bayağı uzar. Pratik sadeleştirme çok önemli işlem hızı için. Özellikle testlerde bir dakikadan daha kısa sürede çözmek için hemen böyle tık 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 sadeleştireceksiniz. Var mıdır sorusu olan?
Yok hocam.
Evet. Bakın burada farklı bir durum söz konusu. Niye? Eş olumlu uzay değil. Hileli bir zardan bahsediyoruz. Çift sayı gelme olasılığı tek sayı gelme olasılığının 2 katıdır diyor. Buna göre diye rastgele atıldığında 3 gelme olasılığı nedir diye sormuş bize. Şimdi bir kez bunun 2, 4, 6 gelmesi, 2, 4, 6 yani çift gelmesi diyelim. Tek gelmesinde de 1, 3, 5 gelmesi diyelim.
5.
Buna A dersek tek gelmesinin 2 katı, burası 2A olur. Yani benim 3A toplam olasılığım 1. 1'i verir. Tamam.
Hı hı.
Şimdi o zaman bir tane A yani tek gelmesi olasılığı ne olmuş oluyor otomatikman? 1 bölü 3. Yani bakın bu tek sayılardan birinin gelmesi 1 bölü 3 ihtimal.
3.
Çift sayılardan birinin gelmesi 2 bölü 3 ihtimal. Gerçekten iki katı bir ihtimal var çift gelmesinde. Şimdi tek gelmesi zaten 1 bölü 3. O da 3'te 1'i yani. Yani bu da bu da bu da gelse toplamında 1 bölü 3. Bana sadece 3 gelmesi sorulmuş. 3'e bölmem gerekmiyor mu bu olasılığı? Anladınız mı olayı? Bir kere 3'ünün toplamdaki durumunu buldum. 1 bölü 3 ihtimalle. Sonra bu 3 tanesinin durumu sonuçta. 1 de gelse, 3 de gelse, 5 de gelse toplamı. Bana 3 gelmesi sorulmuş. O yüzden ne yapıyorum? Bunların toplamı olduğu için şunu sadece alabilmek için 3'e bölüyorum. 1 bölü 3 bölü 3. Onu da ters çevirip çarparsanız şuraya gelir. 1 bölü 9'dur diyoruz. Sadece bununki. Yani bu da 1 bölü 9, bu da 1 bölü 9, bu da 1 bölü 9. Toplarsınız ne bulursunuz? 1 bölü 3 bulursunuz gençler. Hani 3 bölü 9'dan. C, o zaman C'ye bir değer vermek en mantıklısı. Mesela C'nin kazanma olasılığına biz K diyelim. B'nin kazanması C'nin kazanmasının 3 katıysa bununki ne olacak?
3, 6.
3K olacak. Şimdi B'nin kazanmasının da A'nın kazanması 2 katıysa bunu da 2 ile çarpmam lazım. 6K ihtimalle de bu kazanır. Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi üçünden biri kazanacak nihayetinde. Bunların toplamı yine bana neyi vermeli?
9K.
Toplamı bana neyi vermeli? Kesin olay. Biri kazanacak. Biri. Tamam mıdır?
Evet hocam.
Çünkü olasılığın toplamı 1 vermesi gerek. En fazla 1 olur bir olasılık çünkü. Söylemiştim bunu. Kesin olay. Evet. Şöyle toplamına bakıyorum. 10K eşittir 1 ise K dediğimiz o olasılık 1 bölü 10'muş. Şimdi artık A'nın da B'yi de C'yi de biliyorum. Neden? A 6 bölü 10, B 3 bölü 10, C de 1 bölü 10 ihtimalle kazanıyorum. Bize diyor ki A veya B'nin, yani A kazansa da olur, B kazansa da olur. Veya da ne yapacağız? Toplayacağız. A'nın kazanması ne olurdu? 6 bölü 10. B'nin kazanması ne olurdu?
3.
3 bölü 10. O zaman bu veya bunun kazanması neymiş?
9 bölü 10.
9 bölü 10 ihtimalle kazanır diyoruz. Sorusu olan var mıdır?
Yok hocam.
Şu toplamlarının 1 olması olayı çok önemli gençler. Tamam. Nihayetinde başka bir ihtimal yok. Ya A ya B ya C. Üçünden birinin kazanması kesin olay. O yüzden toplamları bana 1'i vermeli. 9 bölü 10 dedik gençler. Bakalım şuradan bir de kontrol edelim. Doğru yapmışız. Geldik buraya. İsmail diye birisi varmış. 4 çift ayakkabıyı 3 saatte. Ne yapıyormuş? 4 çift ayakkabıyı 3 saatte. İsmail, durum bu. Bir de bizim Ali'miz var. O da ne yapıyormuş? 5 çift ayakkabıyı 2 saatte yapıyor. Şimdi bakın saatler farklı. Bizim saatleri bir kere eşitlememiz lazım. İkisi birlikte 12 saat çalıştığında diyor. O zaman 12'ye eşitlememiz mantıklı. Yani burayı kaçla çarpacağım ben? 4 ile. Burayı kaçla çarpacağım ben?
6.
6 ile çarparsam, şöyle güzelce bir dağıtarak çarparsam işi çözelim. O zaman İsmail 4 kere 4 16 çift yapar. 12 saatte değil mi?
Evet.
Burayı da 6 ile genişletiyordum. 6 kere 5 bu da 30 çift yapar yine 12 saatte. Bakın aynı saat çalıştıklarında birisi 16 birisi 30 yapıyor. İşte bunların yaptığı ayakkabılardan seçilen bir ayakkabının Ali'nin yaptığı olması soruluyor bize. İstenilen durumum ne?
30. Tüm durumumla toplam üretilen
46.
46. İşte bunu soruyor bana. Hemen ne yapabiliriz?
2.
2 ile bir sadeleştirelim. 15 bölü 23. Başka da sadeleşmiyor galiba asal. Tamam.
Evet. Tamam hocam.
Geçelim mi?
Geçelim.
Daima bu tarz sorularda birimlerden birini eşitlemeniz lazım. Tamam.
Hı hı.
Geldik buraya. Sonraki sorumuz yetişmez ama birini yapalım. Şimdi diyor ki bir okul yöneticiliği seçiminde Elif, Tuğba ve Mert adaylığını koymuştur. Elif veya Tuğba'nın seçilme olasılığı 5 bölü 6. Bakın Elif veya Tuğba'nınki 5 bölü 6'ymış. Şunlar olasılıkları. P, E, P, T diye yazmıyorum artık. Tuğba veya Mert'in. Tuğba veya Mert'in seçilme olasılığı 29 bölü 30'muş. Buna göre Tuğba'nın okul temsilcisi olma olasılığı nedir diye soruyor bize gençler. Tamam. Şimdi akıl var, mantık var.
Hı hı.
Ben bunları toplarsam E artı T artı T artı M olur mu? Şurada bir payda eşitlemem lazım 5 ile toplayabilmem için. 5 kere 5 ne yapar? 25 bölü 30. Paydalar eşit oldu. Toplayabiliriz artık. 25, 40, 54 mi yapıyor?
Evet.
54 bölü 30 bulduk değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi iyi bakın. Normalde bunlardan birinin seçilmesi yani kesin. Yani bana E artı T artı M sorulsa bu 1. Yani 30 bölü 30'dur bir diğer tabirle. Bak fazla çıktı. Neden? Çünkü Tuğba'nın seçilme olasılığını ben iki kere toplamış oldum. Değil mi?
Evet.
Ne kadar fazla çıktı? Birden 54 bölü 30'u veya 54'ten 30 bölü 30'u çıkarırsak fazla çıkanı direkt bulabiliriz.
20.
24 bölü 30 fazla çıktı. İşte bu da bana fazla olan Tuğba'yı veriyor. Zaten bize de onu soruyor. Sorusu olan var mı?
Yok. Hocam.